Türkiye açısından da söylüyorum. Bu kış bizim açımızdan çok daha soğuk geçecek, çok daha pahalı geçecek. E, yakamayacağız yani doğalgazı. Buradan yola çıkarak e, şunu soracağım. E, İsrail'in e, Gazze'ye saldırısı, Hamas'ın öncesinde bir saldırı başlatması, Orta Doğu'da durumun gerginleşmesi Türkiye'yi ekonomik olarak nasıl etkiler?
Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan bir küresel enerji krizi vardı. Ee, Rusya-Ukrayna savaşı e, esnasında da yaşanan e, e, krizin bir benzeri yetmişlerde yaşanmıştı. Onun sebebi de e, yetmişli yıllarda, yani seksenlere kadar sürmüştü o dönem. Bu Arap-İsrail e, savaşları, bu çatışmalar, e, ondan sonra e, İran'daki e, İslam devrimine giden süreç, bu e, petrol üreticisi, enerji üreticisi ülkelerdeki bu e, çatışmalı ortam bütün dünyada petrol fiyatlarının e, çok yüksek rakamlara çıkması. Dolayısıyla bir enerji krizini yaşatmıştı ve o yıllarda Türkiye'de gaz yağ kuyrukları olmuştu. Küresel anlamda bir sıkıntı olduğu için. İşte mesela bugün hep gündeme getirilir ya, işte o eski yağ kuyrukları, tüp kuyrukları, bilmem ne kuyrukları vardı falan diye hep e, muhalefeti suçlarken. Halbuki oradaki durum biraz aslında dünyada, küreselde olan gerçekleşen e, olayların Türkiye'ye yansımasıydı. Şimdi aynı durum aslında son e, iki bin yirmi ikiden beri, iki bin yirmi iki Şubat'ından beri başlayan Ukrayna-Rusya savaşı süreci Avrupa'da bir enerji krizini yaşattı. Tabii e, bundan bir boyutuyla biz de etkilendik. Biz bunu özellikle daha çok fiyatlar anlamında, yani çünkü Rusya ile bir dengeyi tutturduğu için Türkiye e, Avrupa kadar sıkıntı çekmedi ama var olup da para olmadığı için biz biraz zorlandık orada. Yani elektrik faturaları, gaz faturaları misliyle artmıştı. Bu sene çok daha ciddi bir şekilde hem e, faturaların arttığını enflasyon faktörüyle hem de diğer bir taraftan da dünyadaki bu enerji krizine sebep olan işte bu ortam, bu çatışmalı ortam, bu özellikle Orta Doğu'da gerçekleşen yeniden dizayn bize bunu karşımıza çıkaracak. Ama bu yine de bizim iki bin yirmi üç ve devamında iki bin yirmi dörtte de sürecek olan bu ağır depresif ekonomik halin içerisinde hafif kalan kısımları belki olacak. Bizim e, yaşayacağımız bu buhran küresel anlamda ama Türkiye daha şiddetli bunu e, yaşayacağını düşünüyorum ben.
Ve bunu da e, işte moratoryumla dünyadaki e, dünyadaki mallara ve hizmetlere erişimimizde artık çok ciddi sıkıntıların yaşadığımız bir dönemde ve bir ithalata dayalı ekonomi olmamızdan kaynaklı olarak ciddi kıtlıkların, e, hatta bu ekonomik e, darboğazın kıtlığın da e, kaosa, e, kaotik bir ortama sebebiyet vereceğini. O yüzden bunun içinde bulunduğumuz bu sürecin, bu şu an girmekte olduğumuz kışın en kara kış olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. iki bin yirmi iki kışının ne kadar zor geçtiğini hatırlasın herkes ekonomik anlamda. Bu bize iki bin yirmi ikiyi de aratacak. Hem de böyle mumla aratacak bir devreye girdik. Ses gitti mi?
Ee, yok, hayır.
Sesim kapalı, özür dilerim. Benden kaynaklı.
Heh, tamam.
Ee, gündüz yaptığım yayında